Merhabalar, yeni bir Stardew Valley videosuyla karşınızdayım. Bu bölüm etkinliği göstereceğim sizlere. Ayın on altısında etkinlik vardı ve e, ilk videoda da yanlış hatırlamıyorsam bahsettim, hani yirmi sekiz kişiyle nasıl tanışılır onu da göstereceğim. E, o etkinlikte daha hızlı tanışabilirsiniz. Ancak bu süre zarfında da zaten hani ayın on altısına gelene kadar da e, veya sizde etkinlik ne zaman olur tam bilmiyorum. O zamana kadar da şehirdekilerle karşılaşabilirsiniz. Ben sadece sizlere daha da pratik olma açısından etkinlikte göstereceğim yani. Şunları hızlıca ben bir sulayayım hemen. Evet, etkinlik başladı. Ee, dokuzda başladı. Bildirimini verdi. Ben de şimdi değerli şeylerimi alıp etkinliğe doğru yol alacağım. Değerli şeylerden kastım da mesela burada örnek veriyorum. Mesela şundan bir tanesini alacağım. Ee, başka mor dokuz tane istiyordu benden değerli bir şey. Bir tane kuvars alacağım. Bir tane böcek eti almayayım. Bir tane ametist alacağım. Yüzey kristal alacağım bir tane. Bir tane bundan alacağım. Benden dokuz tane istiyordu diye hatırlıyorum. Patlıcan alalım. Şunu alalım. Başka da bir şey yok zaten. Aynen, gidelim. Ve etkinlikteyiz. Merhaba. Yıldız jetonlarıyla ödün alınsın mı? Var mı yıldız jetonum? Yok. Yıldız jetonum yok. Peki yıldız jetonu nasıl kazanabiliriz? Lütfen kırmızı okta dur. Güç seviyesi daha trolü. Süper. Hah, görmek istediğim şey bu işte. Al bakalım benden sana bir yıldız jetonu. Tamam, o verdi. Şunu da yapalım. Oyna. Nasılsa paramız var. Ne yapacağız? Aa, ha, bu şekilde pardon. Onu vurduk. Onu da vurduk. Onu vuramadık. Şunu vurduk. Eski Atari oyunlarına benziyor. Şöyle. Çok güzel. Morlar gitti. Vallahi morlar gitti. Onu vuramadık. Kaçtı. Puan seksen. Hayır. Kaçıyor hep ya.
Bakalım. Puan altmış altı. seksen değilmiş. Hassasiyet çarpanı puan doksan dokuz. Ne oluyor? Ödül seksen yıldız jetonu mu? Ben bir daha oynarım bunu. Ben bunu bir daha oynarım. Hem size etkinliği de göstermiş oluyorum. Böyle güzel oluyor. Ee, kaçırmamaya çalışacağım elimden geldiğince. Onu kaçır, kaçırdık. Bunu kaçırmam. Onu da kaçırdık. Bir dakika. Acaba her seferinde veriyor mu? Büyük ihtimal daha yüksek puan yaparsak verir ya. Kaçırdık ya. Puan. Birini aldık yine. Puan elli bir yaptık. O zaman devam. Son kez bunu oynayacağım. Bu sefer kaç yıldız vereceksin? Yıldız jetonu. yüz sekiz puan yaptık. Güzel. doksan. Çok güzel. Tamam. Burada kurumuş ay çiçekleri, şapka mapka, ödül bileti. Tamam, bunlara bakarız. Başkan? Evet Ghost, bugün büyük gün, Yıldız Çiği Vadisi Şöleni yılın en önemli etkinliğidir. Eğer çiftlik sergisi açmak istersen diye standlardan birini boş bıraktım. Sergiyi kurmayı bitirdiğinde bana haber ver ki puanlamaya geçelim. Tamam. Evet. Diyorsun. Geldim. Çiftlik sergini değerlendirildi. Sonuçlar için Başkan Lewis'e dön. Tamam. Hey, hiç fena değil. yetmiş yedi puan ile ikinci oldun. Vay, ödül olarak beş yüz yıldız jetonu senindir. Bunları akıllıca harca. Çiftlik sergi kutunu temizlemeyi de unutma. yedi yüz kırk beş jeton var. Peki bu jetonla ne yapabilirim? Tanesi elliden yıldız jetonu satıyorum. Ee, iki yüz. Kaç tane aldım ben? Oo, çokmuş, pardon. Almayacağım. Sen nesin kanka? Yaklaş, renk seç ve bahsin iki katını kazanma şansını dene, elde et. Hmm. on. Bakalım yeşile mi gelecek? Göreceğiz. Yeşile geldi. Güzel. Güzel. Gel. Tamam, balık tutalım kanka.
Her zamanki gibi zaten balık tutmayı biliyoruz. Bize en çok kazanım getiren şey balık. Nasıl olsa enerji de gitmiyor. Bir balık tuttuk ama yirmi beş puan verdi galiba. Puan yüz otuz yedi, yakalanan balık dört. on bitirme bonusu. yüz seksen yıldız jetonu mu? Yine oynarım baba. Etkinlikte böyle vakit geçiriyoruz zaten. Kaç balık yakalamışız? yüz otuz dokuz puan. beş balık. yirmi bitirme bonusu. yüz doksan iki jeton. Tamam. Çok mutlu görünmüyor sanırım. Başkan Lewis bu sene ucuz bir palyaço ile masraftan kaçmak istedi. Merhaba. Yani işin hakkını veriyorsun bro. Aha. Sihirbaz burada. Tamam işte. Bir şeyler vızıldadı yani, bir şeyler söyledi. Vızıldadı bir şeyler. Tamam, çıkalım buradan. Ee, başka ne yapacağız şimdi bu etkinlikte? Evet, hani çok insan var gördüğünüz gibi. Burada yirmi sekiz kişiyle, belki de hani daha fazlası demeyeyim de oyunda toplam kaç kişi var bilmiyorum. Tanışabilirsiniz bu şekilde. Onu da söylemiş olayım unutmadan. Bizim evsiz abi de burada mesela. Böyle yani, bu şekilde. Etkinlik böyle. Hani e, bu videoda etkinlikte yapabileceğim max verim bu. Demetrius. E, gördüğünüz gibi kalabalık filan. Turist otobüs yolculuğu uzun sürdü ama bunu kesinlikle değdi. Bu vadi çok güzel. Simon da sevdi. Değil mi Simon? Merhaba turist. Bu da turist. Tamam. Şu yıldız jetonlarıyla bir şeyler alalım, sonra bir etkinlikten çıkalım. Çünkü daha yapılacak başka bir şey yok yani. Şapka. Ee, şapka da alabilirim. Ee, korkuluk mu alsak ya da? Korkuluk alacağım bir tane.
Patlıcan alalım. Açık yeli, e, yeşil halı. Halı almak için ben puan kasacağım arkadaşlar. O yüzden o kısımları şey yapacağım ben. E, hızlandıracağım. Evet. bin üç yüz seksen beş yıldız jetonu yaptım. Şimdi abiye gidelim ve alacaklarımızı alalım. Ee, açık yeşil halı bir tane. Başka sekiz yüz seksen beş liramız var. Şapka mı alsak, bilet mi alsak? Şu yok, bunu almayacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Tamam. Bu etkinlikten de bunları yaptığımıza göre artık günümüzü sonlandıralım. Evet, sonlansın abi. Evet, eve geldik. Pardon. Şunları bir tekrardan sandığa yerleştirelim. Yatmadan önce mi yapsak, sabah mı yapsak? Sabah yapalım bence. Şu halıyı malıyı sabah koyalım. Yağmur da yağıyor. Bugün sulama yapmayacağız. Halımızı çevirme var mı acaba? Tamam. Halımı nereye koysam? Halımı şuraya koyayım ya. Ha, güzel oldu. Vazamı alayım. Vazamı da şuraya koydum. Tamam. Şapkamı giyeyim. Şapkayı da giydik. Ha, tatlı bir şey olduk. Merhaba. Kavanozdan bir şey olmuş. Bunu alalım. Reçel olmuş. Bu videoda çok bir şey yapmadım ama etkinliği gösterdim. Görevi, hani yirmi sekiz kişiyle tanışma görevini nasıl hızlı bir şekilde atlatırsınız onu gösterdim. Yani o kalabalıkta mesela e, tanışabilirsiniz ama etkinliği de bekleme durumunuz olmayabilir. Hani beklemeyebilirsiniz. E, yıldız jetonuyla bir şeyler yapmaya çalıştık. Hani yıldız jetonu kasıp bir şeyler almaya çalıştım. E, meyvelerimizi, sebzelerimizi, özel eşyalarımızı sergiledik. Başkandan e, güzel puan aldık. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.